Sor ki.
Sorumuz şu. Madeni paraların değeri var mı yok mu?
Hiç yoktur.
Nerelerde kullanıyoruz?
Hiçbir yerde kullanmıyor. Almıyorlar ki. Dilenci bile almıyor.
Şimdi eskiden marketlere gittiğimizde madeni para çıkmadığında alıyorlardı.
Beş kuruşuna kadar, beş kuruşuna kadar alıyorlardı.
Ma- şeye gittiğimizde marketlere sakız veriliyordu madeni para çıkmadığını.
Evet, evet.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Şu an poşet veriliyor.
Hatırlıyorum tabii canım. Poşet, e, poşet de verilmiyor.
Buna mı verilmiyor?
Onda verilmiyor. Beş kuruşa veriyorlar mı?
Benim değerim yok ki bozuk paranın değeri olsun. Hiçbir şeyin değeri yok.
Nerelerde kullanıyorsunuz bozuk paraları?
Hiçbir yerde. Hiçbir yerde.
Eskiden bozuk paralara poşet veriyorlardı, üstüne sakız veriyorlardı. Şu an
Onu bana söyleme. Zaten o poşete çok kızıyorum.
Olmaz olur mu? Vardır tabii o zaman.
nerelerde kullanıyorsunuz bozuk paraları?
E, Ekmek alınca falan karıştırım, her şey ufaktan başlar zaten.
Asıl değerli olan bozuk para. Yani bozuk para olmadan büyük para olmasa küçükten başlayan bir şey. E, başka diyeceğim bir şey yok. E, yani kullanmak istediğin her yerde kullanabiliyorsun. Bilmiyorum yani şimdi kullanım derken herkesin kendi ihtiyacına göre kullanma yapıyorsun. E, yani şimdi e, bozuk para olmadan bütün iki yüz T L'de olsa, bir T L'de olsa e, doksan dokuz T L ise mutlaka bir T L'ni alacaksın. Yani. O şekilde her yerde kullanabiliyorsun.
Söylemek istiyorum. Yani eskiden sakız veriliyordu, artık sakız verilmiyor.
He. Yani şimdi evet e, de öyle de yani şimdi evet ekonomide bayağı bir sıkıntı var. E, ondan nazaran yani bozuk paran değil de yani artık eskiden beş T L e, işte on T L yirmi T L farklı bir paraydı yani. Evden çıktığında elli T L'ne çıksan e, yirmi beş T L eve gidiyordun. Şimdi beş yüz, beş yüz T L'ye çıkıyorsun, e, beş yüz T L borç edip gidiyorsun. Yani bin T L ile eve gidemiyorsun. Yani biliyorum hayat farklı, e, sistem değişik. Yani.
Bozuk paraların değeri zannetmem. Çünkü büyük, büyük paraların değeri yok ki bozuk paraların olsun.
Nerelerde? Nerelerde kullanıyorsunuz bozuk paraları?
Vallahi hiç kullanasımız da gelmiyor. Genelde marketler alıyor.
Bozuk para zaten kalmadı kere değer ola kızım ya. Hiç bozuk para zelaha böyle oluyordu, şimdi yok. Şimdi en ufak para beş lira. Ya nasıl değer harcıyoruz, ne değerlendirmiyoruz ki? Ne?
Eskiden marketlerde bozuk para çıkmayınca sakız veriliyordu.
Evet, evet, evet.
Hatırlıyor musunuz? Şu an öyle bir durum söz konusu değil.
O, öyle yok şimdi, yok.
Sakız bile etmiyor artık.
Etmiyor, sakız bile etmiyor, ne oluyor? Ortalık pahalı.
Mı?
İşte bozuk paranın değeri de yok.
Nerelerde değerlendiriyorsunuz ya da kullanıyorsunuz bozuk paraları? Kullanıyor musunuz?
Ekmek alırken üzerine kullanıyoruz. Başka da kullanacağız.
Kullanmıyoruz vallahi, yerde görüyoruz almıyoruz bile. Önceden görsek hemen alıyorduk. Yani.
Düştü işte, paranın değeri düştü. Başka bir şey yok.
Vallahi hiç şey, şey yapmam ki.
Kullanıyor musunuz bozuk para?
Ha, elime geçerse kullanırım yani, hiç şey yapmam.
Hiç fark etmiyor mu?
Fark etmiyorum yani.
İşte marketlere gittiğimizde eskiden bozuk para çıkmadığında bize sakız veriliyordu.
Yok, şimdi hiç öyle bir şey yok. Ben götürüyorum zaten markete bozuk paraları. Evet.
<laughs> Vallahi nerede nerede olursa dükkanda her şeyi de kullanıyor.
Şimdi eskiden marketlere gittiğimizde bozuk para e, çıkmadığında sakız veriliyordu.
He, şimdi vermiyorlar bile, belli.
Vermiyorlar değil mi sakız?
Madeni paralar değerini kaybetti mi sizce?
Kaybetti, her şeyi de kaybetti canım. <laughs>
Sizce bozuk paraların değeri var mı?
Hem de ne kadar çok.
Nerelerde kullanıyorsunuz?
Nerede kullanmıyorum ki? Ekmek alırken kullanıyorum. Efendime söyleyeyim, beyaz eşyanın dışında, mobilyanın dışında. Yani simit alırken, dondurma yerken, otobüste ücret verirken, yani otobüste ücret şimdi vermiyoruz da eskisi gibi, ama büyük şehirlere gidince bazen lazım oluyor. Ben e, zaman zaman Ankara'ya gidip geliyorum.
Peki şey sorayım o zaman.
Su alırken, yani yiyecek, yani daha doğrusu temel gıdalar, yani temel gıdalar alırken bozuk paralar daha çok lazım oluyor.
Ma Şimdi bir markete gittiğimizde eskiden bize bozuk para çıkmadığında e, sakız ikram ediyorlardı.
Hı.
Sakız veriyorlardı üstüne. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet, tabii.
Şu an öyle bir durum söz konusu değil. Poşet veriyorlar.
Ben onu da kabul etmiyorum. Ben ben size bir hikayemi anlatayım o zaman, madem istiyorsunuz. Ben bir gün, ben şeker hastasıyım. E, şekerim düştü dedim, şuradan bir çikolata alayım da şekerim aç, şeyi giderilsin. Ve bir Star Market diye bir markete girdim. Yani adını da söyleyeyim de. Oradan çikolatayı aldım. O zaman çikolata doksan dokuz kuruş. Çikolatayı aldım. bir lirayı elime aldım. E, şeye geldim, e, geldim. Tezgaha geldim. Kasiyere. Parayı verdim. Tamam amca dedi. Niye dedim? Tamam dedi ya. Dedim ki ben, dedim, ben bir kuruş bekliyorum dedim. Niye dedi? O zaman yazmayaydınız dedim yani. Ya dedim bunu bir lira yapın. Ya dedim doksan kuruş, doksan dokuz yapmayın. Bu dedim Yahudi işi. Bak açıkça söylüyorum şimdi, madem konuyu açtık. Türkiye'deki e, etiketlerin sisteminin hepsi Yahudi sistemi. Kesinlikle, yani ben buna yüzde yüz eminim. Neden derseniz adam yazıyor ya on dokuz lira doksan kuruş. Ya arkadaş diyorum ya, ya bunu yirmi yap ya on dokuz elli yap. kırk kuruşu kaldır. Niye? O on kuruş kala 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 kendine büyük bir meblağ oluşuyor. Yani bin kişi gelse onar kuruş verirse yüz lira eder. yüz lirayı kim, kim kime verir? Hiç kimse kimseye vermez. Ben bu e, kuruşluk şeylere, e, etiketlere çok kızıyorum. Bir, bir de bu bozuk para sistemine. Yani market, e, genelde mesela bazı marketler elli kuruş kalıyor. Ya elli kuruşum yok amca. Ya o zaman ve yapma kardeşim. elli kuruş da olacak, bir lira da olacak. Gerekirse beş lira maden de olacak. Ve en daha çok bir kuruş da olacak. Ve bunu marketlerde olsun, diğer, yani genelde temel gıda maddelerinde oluyor bu olay.
Bilmiyorum ki bana.
Neden?
Benim haberim yok.
Siz kullanmıyor musunuz madeni para?
Yok yok. Biz
Nerede yaşıyorsunuz?
<laughs> Almanya'da.
Ne zaman geldiniz Türkiye'ye?
Bir ay önce.
Nasıl fiyatlar?
Otobüs biletleri çok pahalı.
Veriyorsunuz ama. Orada ne kadar mesela?
Ama oranın ev kirası yüksek yani.
Ne olacak değer ya?
Nerelerde kullanıyorsunuz?
Markette şurada burada. Ha.
Yani kullanıyorsunuz hala değil mi?
Yani.
Şimdi eskiden marketlere gittiğimizde madeni para çıkmadığında bize sakız veriliyordu. Şimdi poşet veriliyor.
Şimdi sakız da veriyorlar da yerine göre. Yerine göre alışveriş yaparsan bazı bir şeyler de ikram ediyorlar da. O da gerek görmüyoruz yani.
Madeni paraların değeri yoktur. Bırakın madeni paraların değeri, kağıt paraların değeri yoktur. Alıyoruz aylığımıza. Bir poşet alıyorsunuz. dört yüz beş yüz lira eve götürdüğünüz bir şey yok yani.
Peki nerelerde kullanıyorsunuz madeni paraları?
Böyle küsuratlı alışverişler olursa onlar da kullanıyoruz manavda. Şimdi ona hiç rastlamadım da ben. Devamlı madeni para cebimde bulunduruyorum. Yani gittiğim yerde sıkıntı çekmeyeyim diye.
Kullanıyor musunuz madeni para?
Yok, kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz.
Yok.
Ne zamandır kullanmıyorsunuz?
Yani nereden baksan altı yedi senedir kullanmıyorum.
Kullanmıyorsunuz.
Hiç maalesef.
Sizce değeri var mı yok mu?
Değeri şu anda yok madeni paranın.
Şimdi eskiden marketlere gittiğimizde sakız veriliyordu. Şu an poşet veriliyor.
Şu anda poşet satıyorlar, evet. elli kuruş veriyorsunuz, poşet satıyorlar.
Var mı?
Kağıdın değeri yok ki madenin değeri olan.
Nerelerde kullanıyorsunuz madeni parayı?
Kaldırıp atıyorsun ya.
Sanmıyorum.
Nerelerde kullanıyoruz madeni paraları?
Ben çok tercih etmiyorum ama. Aşırı derecede çok.
Artık madeni para poşetle eşdeğer durumda.
Aynen öyle. Hep kredi kart, şimdi kartlar çıktı ya, o yüzden.
O yüzden mi?
Tabii ki. Millet kart kullanıyor, madeni paraya ihtiyaç yok. Çekiyor. Marketlerde de para üstü veremedikleri için ne yapacaklar? Madeni para olmadığı için sana kaldırıyor. Ya bir şey verecek, ya sakız, sakız verecek veya poşet verecek veya çikolata verecek artık.
Madeni paranın elbette değeri var. Elbette madeni para olmalı. Hem e, bozuk para kullanımında hem de manifesto olarak mesela değeri çok büyüktür.
Nerelerde kullanıyoruz madeni parayı?
Birçok yerde poşet alırken mesela. <laughs>
Eskiden markete gittiğimizde madeni para olmadığında bize sakız veriyorlardı.
Evet.
Şu an poşet veriyorlar.
Şu an hiçbir şey vermiyorlar, poşet veriyorlar bize. Bir tek poşet alabiliyoruz. Ama e, cüzdanınızda olması hoş bir duygu. Hem madeni paranın olması hem evet cebimde bir para var diyorsunuz. Bu konuda artık başka bir şey kalmadı. Sadece manifesto olarak kullanabiliyoruz.
Ne?
Madeni paranın değeri derken madeni para eğer bence tarihi ise <laughs> eski böyle şeyse değeri var bence. Normal paranın değeri yok da.
Şu an madeni kullandığımız paraları nerelerde değerlendiriyorsunuz, nerelerde kullanıyorsunuz ya da kullanıyor musunuz?
Valla kullanıyoruz da ancak ekmek falan alırken kullanıyoruz. Başka türlü nasıl kullanacağız?
Eskiden marketlere gittiğimizde bize e, sakız veriyorlardı madeni para olmadığında.
Evet.
Şu an poşet veriyorlar. Sizce değerini kaybetti mi?
Valla bence değerini kaybetti. Sadece poşet alabiliyorsun. Başka bir şey alamıyorsun zaten.
Peki.
Yok.
Kullanıyor musunuz madeni para?
Yok.
En son ne zaman kullandığınızı hatırlıyor musunuz?
Belki bir yıl oldu.
Bir.
Ne efendim?
Madeni paranın değeri var mı?
Yok.
Yok mu? Kullanıyor musunuz madeni para?
Anlamadım ki.
Madeni para kullanıyor musunuz?
Madeni para.
Hı hı. Bozuk para.
Türk parası.
Bozuk para.
Bozuk para. Bazen olursa kullanıyor, yoksam yok.
Yok.
Ne zamandan beri kullanmıyorsunuz?
iki üç yıl oldu.
Neden kullanmıyorsunuz peki? Sizce madeni paranın değeri mi düştü?
Değeri düştü değil de şu anda kullanılmıyor da ondan. Her gittiğiniz yerde yuvarlak olarak hesap ediyorlar. on lira ise on lira, dokuz doksan ise on lira alıyorlar zaten.
Bir ikincisi mesela ben markette on kuruş oldum mu sizin olsun diyorum, bırakıp çıkıyorum.